Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, Online Soccer Manager T R YouTube kanalının düzenlemiş olduğu Şampiyonlar Ligi yarı finalindeyiz. İki elemeli gidiyoruz arkadaşlar. Ee, çeyrek finalde Online Soccer Manager tabii ki kardeşimizle şey yaptık. Ee, ne onun adı? Karşılaştık. Bakın dün attığım videonun aynısı. üç tane, tamam ben burada yenildim iki sıfır ama ya şurada sakatlık, üç tane kırmızı kart. Hani bakın oyunun anormalliğine bakın. Bakın şurada dakika altmış yediye kadar, bak dakika kırk üçe kadar adam on bir on bir maç yapıyoruz. Tamam mı? iki sıfır maç. üç tane kırmızı kart diyor ve doksan artı ikide zorla bir tane gol atıyor. Ve maç şöyle bakalım yüzde, yüzde elli üçe yüzde kırk yedi oynanıyor. Dün yayınlamış olduğum O S M'nin anormallikleri diye harbiden anormal bir oyun. Harbiden mantık dışı bir oyun. Kardeşimize de geçmiş olsun bu arada. İlk maç kendi evinde iki iki bitti. Tabii ben burada, e, baskıyı yetmiş üstünde tuttum. Dedim ki takım bayağı güçlü olduğu için hatta seksen yedide zorla beraberliği aldık burada. Yani zorla dedim, maç zaten kafa kafa gitti ama tabii ki şöyle de bir gerçek var. Ben rakipten yedi sekiz rank, hatta yanlış hatırlamıyorsam belki dokuz rank üstündüm. Ee, bu şekliyle dediğim gibi oyun anormalleşiyor. Şimdi bugünkü rakibimize bir bakalım, Furkan'a. yüz otuz Lamine Yamal, yüz üç Felix, forvet hattı evet, Gavi orta sahası gayet iyi. Aslında orta sahalarımız ve forvetlerimiz denk gibi. Onun defansı daha güçlü. Bakın sürekli Balde gelişmiş onda. Ee, kalecisi de doksan dörtlük. Benim takıma bakacak olursak, evet benim forvet atak şeyim daha yüksek. yüz otuz beş, yüz yirmi üç, yüz on yedi. Ee, orta saham dediğim gibi onunla eşit gibi. Ama büyük ihtimalle ben bugün Reyna'yı dinlendireceğim. Çünkü yarın deplasmanda bana lazım olacak. Defansımda ise şöyle dengesizlik var. E, doksan bir seksen sekiz, yani burada mecburiyetten dolayı, e, sağ bek cezalı olduğu için bu şekilde çıkacağız. Kalecimiz de doksan beş. Eğer rakip dört üç üç gelirse şöyle bakalım. Eğer rakibimiz dört üç üç gelirse bu şekliyle dört üç üç A, e, Temmuz günceli kullanacağım. Büyük ihtimalle bakın uzun top ayarlamış. Büyük ihtimalle kont şey son saniye taktik değişecek. Ona göre de paslı oyunla offside açacağız. Yani kontralar karşı anti yayınlamıştım. Bu videonun zaten maç, maçını çekeceğim. Bir de videonun sonunda çekeceğim. Ee, bakalım neler olacak. Yarı final ilk maçında evimizde avantajı sağlamamız lazım. Ee, şöyle yarı finallere kalan oyunculara bakacak olursak.
Şöyle finalistlere bakalım, yarı finalistlere. Evet. Furkan Ayspor benle beraber. Emre Mor'la da Efe Pro. Efe Pro bu arada kendi evinde Bayern Münih'e altı attı. Çok anormal bir sonuç aldı o da. Bakalım neler olacak. Herkese başarılar. Online Soccer Manager T R YouTube kanalında takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Taktik videolar orada da gelmeye başlayacak. İnşallah kanalı istediği yere gelir. Like at, abone ol. Taktiğimize gördüğünüz gibi yarı finalin ilk maçı galibiyette gelsin. Arkadaşlar beklenilen maç geldi. Yarı finalde inşallah güzel bir skor elde ederim ama şöyle bir şey, sarı yüz yirmi sekizlik orta saham vardı, onu dinlendirin çünkü deplasman için daha çok lazım olacağı için e, benim için deplasman evet gayet de güzel baskılı oynuyoruz. Rakibimiz de tabii şutlarını deniyor, sonuçta rakibimiz de gayet başarılı bir takım kurmuş. Bravo Furkan Ayspor'a da. Evet, ilk yarımız sıfır sıfır bitti. Ne bana yaradı ne ona yaradı. Gol veya gol, goller bulmam lazım ki deplasmana avantajlı gitme. Çünkü çift ayaklı e, bize harbi gol değil goller lazım. Oo cidden çok çok iyi abi. Bir tane daha, bir tane daha olursa avantaj bizde. Süle be, bravo. Çok iyi. Yeme işte be. Evet, Lewandowski burada işimizi bozacak gibi. Bu gol olmadı ama olsun. üç puan aldık. Ya üç puan değil de aslında iki bir e, burada. Tabii ki daha çok avantajlı. Evet, yüzde bakar mısın? altmış iki ile oynamışız. on beş şuta dokuz şut atmış. Evet, o da iyi, iyi bir dört üç üç formasyonu var. Bravo ona da. Evet, burada atmamız lazım ama şöyle bir şey, dediğim gibi ben oyuncu dinlendirmek zorundaydım. E, deplasmana daha sağlam bir kadroyla gideceğiz. İnşallah puan ve puanlar alırız arkadaşlar. Burada dediğim gibi rakibi takip ettim. Kontratak gösterdi önce. Bakın işte siz bu fake'li, bakın ben böyle çıktım. Ben normalde orta sahamda Reyna var yüz otuz ikilik, görüyorsunuz. Reyna da olsaydı daha farklı olabilirdi ama olsun. Çünkü Reyna sarı olduğu için bana deplasman da lazım Reyna. Reyna'yı biz de e, artık burada bitiricilik konuşacak deplasmanda. E, büyük ihtimalle yine biz dört üç üç çıkabiliriz diye tahmin ediyorum. Tabii ki son an ikimiz de sürpriz yapabiliriz. Şöyle bir şey, rakibim mesela kontratak yaptı, uzun top yaptı. Fake verdiğini biliyordum zaten. Ama defansif gelseydi çok farklı yenilebilirdi. Ee, en mantıklı olanlardan biri yaptı, saldırdı. Bir gol ona çok şey e, kazandırmış olabilir, emin olun. Çünkü hem burada bak e, bu arada gaddar bir şeyle hakemle oynamamız son maçı e, deplasmanda kötü olacak. Çünkü benim bu gaddar hakemlerden çektiğimi kimse çekmemiştir. İnşallah kötü sonuç doğurmaz. İkimiz de çok agresif oynadık.
E, orta saha defansa destek oynadım. Zaten ben size söylemiştim. E, dört üç üç B Temmuz'da çıkacağım ama kontratak uzun yaparsa kontra anti ile çıkacağım diye. Direkt kardeşimiz ilk önce fake'ini verdi. Sonra kanatları kullan yaptı. Ben de mecburen dört üç üç B Temmuz'a döndüm. R-, neydi Temmuz? Rakibe yakın oyun altmış iki, hücumcu altmış beş ve yüksek hızla paslaşma altmış beş oynadık. Burada tabii ki ben onu takip ediyordum. Paslı oyunda bıraktım. Hemen e, son dakika çok akıllıca bir hareket yaptı ama takip edildiğini bile bile bence güzel fake verdi. Tebrik ederim dediğim gibi. Galip geldik. Avantajlı gibiyiz. Deplasmana gideceğiz. Tabii ki o dört üç üç geldi. Biz de dört üç üç ile dalabiliriz. Yani belli değil. Dediğim gibi şu an kararsızım neyle oynayacağımı. O biraz sürpriz yapacağız. Biz de fake vereceğiz tabii ki. E, acemice davranmayacağız arkadaşlar. Gel bizi yendi yapmayacağız. Furkan da gayet güzel başarılı bir takım kurdu ve gayet güzel başarılı bir turnuva geçiriyor. Bu arada diğer sonuçlara bakacak olursak şöyle bir yine bakalım. Merak ettim diğer yarı final. Oo, Emre kendi evinde F Pro'ya yenilmiş. seksen dokuz, evet, Rafa harbi yardırmış. Neyle çıkmış? dört üç üç A ile. Bravo bak. dört üç üç A ile destan yazmış. Bravo Efe be. Vallahi helal olsun. Yani Emre Mor gibi bir deplasmandan saldırarak Emre'nin burada yani kendi evindesin. Neden? Tabii ki garanti almaya çalışmışsın ama bak adam dört üç üçte gelip iki gol atmış gitmiş. Belki bizim anti yaptı. Burada Emre Mor bence birazcık e, garanti alacağım diye ev avantajını kontrolle atabildiğim kadar atarım. Deplasmanda defansif oynarım mantığıyla oynamış. Belki de kendi açısından güzel bir kontrası vardır. Ona bir şey demem asla. Sonuçta Emre Mor hem benim eski ekibimden hem de gayet de sevdiğim bir kardeşim. Selam olsun ona da. Ee, burada kötü yenilmiş kendi evinde. Avantajı direkt rakibine vermiş ve iki sıfır. Benim maçta iki sıfır bitseydi daha iyiydi ama iki bir bitmesi, bakalım neler olacak. Deplasman kuralı yok nasıl olsa. Ee, bir farkla yenilirsek uzatmalara gideriz ama inşallah biz bu maçı ya berabere ya da galibiyetle tamamlayıp da finali harbiden istiyoruz. Finali harbiden gözlüyoruz resmen. dört üç üç B ile dört üç üç arkadaşlar mükemmel çalışıyor Temmuz ayında. İnceleyin, bakın iyi dinleyin. Lütfen saçmalamayın. Arkadaşlar adam, adam bana yazmış altına. Diyor ki ben bu dört üç üç A'yı kullanacağım ama rakibim güçlü, bunda diyor sayıları ne yapayım? Bak. Evet, maalesef böyle <laughs> kardeşlerimiz inatla beni bilmiyorum sınamaya mı çalışıyorlar, sinir etmeye mi çalışıyorlar anlamıyorum yani, bitmiyor.
Bakalım deplasmanda neler olacak. Beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gayet güzel bir maç oldu. Birinci maçta evimizde iki bir yendik. Olsun. Bu iş yenmek, galip gelmek önemliydi. En kötü evimizde beraberliği falan sağlayabiliriz. Bakalım neler olacak. Like at, abone ol, devamı gelsin.